Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kad eflehel mu'minun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn vellezîne hum lizzekâti fâilûn. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin, hutbeden müminlerin kurtuluşa erişini Yüce Allah Müminun suresinde bize nasıl anlattığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Müminler kurtulmuştur. Hangi müminler? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarını huşu içinde kılanlar. Değerli cemaatim, namazı kılarken dünya işlerinden arınarak, odaklaşarak, nereye? Kabe'ye, Beytullah'a, namaza, ihlasla beraber kılınan namaz kabul olur ve bizi kurtuluşa götürür. Çünkü namaz, es-salatu imadü'd-din, namaz dinin direğidir. Namaz olmadan din ayakta olmaz. Hocam hep namazdan bahsetti hocalar. Hep bundan konuşuyorsunuz ama direk olmadan inşaat yapanlar, ev yapanlar bilir. Nasıl ki kat kaldırmazsa iman da o şekilde gücünü taşıyamaz. Namaz kılınacak ama Allah'ın istediği namaz. Gördüğüm eksiklikleri, bu namazla ilgili gördüğüm eksiklikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Rükûa vardık. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. En az 3 sefer bu şekilde söylenmeli. Secdeye vardığımız zaman Sübhane Rabbiyel E'la, Sübhane Rabbiyel E'la, Sübhane Rabbiyel E'la diyerek en az 3 sefer bu tesbihi yapacak kadar orada kalmak. Çünkü Allah'ın Resulü diyor ki: Ya eyyühellezine amenurka'u vescudu hatta tatmainnul kulub. Rükûlerinizi, secdelerinizi yapın ta ki kalbiniz mutmain oluncaya kadar.
Yani namazda iken namazı düşünelim. Bununla ilgili çölde yaşanan bir olayı anlatarak namaz konusunu geçeceğim. Müslümanın bir tanesi çölde namaz kılar. Başka bir Müslüman ama ihlaslı Müslüman yanından geçerek ona selam verir geçer. Namazı bitirir, selamı verir, adamın peşine düşer. Ben namaz kılıyordum, bana niye selam verdin? Namazıma bana saygısızlık yaptın dediği zaman o Allah dostu şöyle der. Ben seni namazda görmedim. Ben seni alışverişte gördüğüm için sana selam verdim. Namazda olsam sana selam verir miydim? Ben o kadar İslam'a hakaret yapar mıyım? Kendimi bu kadar aşağılar mıyım diye cevap verir. Özür diler adam. Evet, o esnada ben ticaretimi düşünüyordum. Namazda değildim. Yani bizler namaza olmak istiyorsak odaklaşacağız namaza. Namazı namaz gibi kılacağız. Aklımıza gelenleri bir tarafa atacağız. Evet, Müslüman boş şeylerle uğraşmaz. Müslüman kendisine fayda verecek şeylerle uğraşır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Fuzuli şeylerle vaktini harcamaz. Çünkü vakit çok önemli bir nimettir. Allah'ın Resulü نِعْمَتَانِ مَغْبُونٌ ف۪يهِمَا كَثِيرٌ مِنَ النَّاسِ الصِّحَّةُ وَالْفَرَاهُ buyuruyor. İnsanlar hakkında aldanır, kıymetini bilmez. İki şey vardır. Birisi sıhhat, biri de boş vakittir. Yani vakti boşa harcamış olur, fakat Allah'ın kendisine tahsis etmiş olduğu o krediyi bitirir ama ölümle baş başa kaldığı zaman eyvah, geriye doğru bakar, ben hiçbir şey hazırlayamadım der. Aslında ayet devam ediyor ama zekatı da söyleyeyim, inşallah hutbemi bitiriyorum. Yine kurtuluşa erenlerden bir tanesi de zekatını verenlerdir. Allah sana verdiyse, zekat herkese farz değildir, değil mi? Zekat zengine farzdır. Hac hem zengine hem sağlığı olana farzdır. Oruç sıhhati olana farzdır. Demek ki Allahu Teala nimet verir, karşılığını ister. Yani nimet vermediğinden Allahu Teala bir şey istemez. Zenginlik verdiyse bedelini ister. Sadakadır. Sadaka belayı def eder. Sıkıntılardan kurtarır. Bizi rahatlatır. Zekat bizi rahatlatır, malımızı temizler, bizi kurtarır. Peki Allahu Teala bu zekatlar vasıtasıyla, Allahu Teala namazlar vasıtasıyla, Allahu Teala zamanı iyi değerlendirerek kendisini cennete kazandıran kullarından eylesin. Allahu Teala hepimizi affı mağfiret eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun.